Bugünkü pratiğimizde özdeş nesnelerin dağıtımından bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve bu özdeş nesnelerin dağıtımını yaparken kullandığımız ayraç metodu nasıl oluyor onu beraber işleyeceğiz. Şimdi özdeş nesnelerle ilgili zaten sorular sıkıntılı. Özdeş nesnelerin sıralaması ayrı bir dert. Özdeş nesnelerin dağıtımı ayrı bir dert. Farklı nesnelerin özdeş torbaları dağıtımı da ayrı bir dert. Şimdi bunlar içerisinden biz sadece özdeş nesnelerin dağıtımından bahsedeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi bunu yaparken ayraç metodu diye bir metot kullanıyorum. O nasıl oluyor? Şöyle anlatayım. Şimdi önümüz bayram. İki tane yüz lirayı babanız, kardeşiniz ve size dağıtacak. Birinize yüz lira, birinize yüz lira verirse bir problem olmaz açıkçası. Doğru mu? Ama babanız birinize iki yüz lira, birinize yüz lira verirse bu sefer yüz lira alan der ki baba onu niye iki yüz lira verdin de bana yüz lira verdin? Yani özdeş nesneler olduğu zaman kime hangisinin gittiği değil, kime kaç tanesinin gittiği önemli. Mesela üç tane yüz lirayı babanız size dağıtırsa da problem çıkıyor çünkü. Niye? Birinize iki yüz lira, birinize yüz lira verince bu sefer diyecek ki biri niye ona iki yüz lira verdin de bana yüz lira verdin gibi. Tamam. O zaman biz özdeş nesnelerin dağıtımını yaparken kime hangisinin gittiğini değil, kime kaç tane gittiğini ilgileneceğiz. O yüzden bunu yapmak için ne yapalım? Bize verdiğini parçalayalım arkadaşlar, bölelim. Bak şimdi mesela sorumuza bize diyor ki altı özdeş kalem üç çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor. Şimdi altı tane özdeş kalem kime hangi kalemin gittiğiyle bir esprisi yok aslında. Burada bölmeye çalışacağız altıyı aslında. O zaman biz altı tane kalem yapalım şöyle. üç, altı tane kalem yaptım. Şimdi ben altı tane kalemi üçe böleceğim. Şimdi üçe, bir kağıdı üçe bölmek için kaç kere kesersiniz? iki kere kesersiniz. Biz de o zaman ne yapalım? Bu altı tane kalemi üç parçaya ayırmak için iki tane ayraç kullanalım. İşte bu ayraçımız oluyor bizim. Bu ayraçlar da kendi aralarında özdeş olmalılar. Tamam. Şimdi mesela bu birinci çocuk, bu ikinci çocuk, bu da üçüncü çocuk. Ve böylece şimdi dikkat böyle dağıttığımda mesela birinci çocuğa iki tane gitti. İkinci çocuğa kaç tane gitti? Üç tane gitti. Üçüncü çocuğa kaç tane gitti? Bir tane gitti. Mesela şuradan kestiğimi düşünelim. Tamam mı? O zaman birinci çocuğa bir tane, ikinci çocuğa dört tane, üçüncü çocuğa da kaç tane gitti? Bir tane gitti. Şuradan da kesebilirsin. O zaman ilk çocuğa hiç gitmez. İkinci çocuğa beş tane gider. Üçüncü çocuğa da kaç tane gider? Bir tane gider. O zaman biz şimdi bunlar kendi aralarında özdeş. Aynı şekilde şuradaki bizim ayraçlarımız da özdeş. O zaman bizim toplam sekiz tane nesnemiz var. Bu sekiz tane nesneyi biz ne yapıyoruz? Sıralıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Artık sekiz tane özdeş nesneleri sıralamasına girdik aslında. sekiz faktöriyel diye sıralıyoruz ama hocam altı tane özdeş nesne kendi aralarında sıralanamazlar. iki tane de özdeş ayraç kendi aralarında sıralanamaz diyerek biz ne yapmış oluyoruz? altı tane özdeş kalemi üç çocuğa dağıtmış oluyoruz. O zaman buradan işlemimizin sonucu şunda şu giderse yedi çarpı sekiz bölü ikiden ne gelecektir? yirmi altı, yirmi sekiz gelecektir diyebiliriz. Bu da ilk sorumuzun çözümüydü. Bu arada bu soru, bu konuyla ilgili iki, dört, altı hatta bir tane daha yedi tane soru çözeceğiz.
Bilginiz olsun. Şimdi ilk sorumuz böyleydi. Yalnız ayraç metodunun bir problemi var. Sıfır tane gelebiliyor. Bakın en son verdiğim örnekte ilk çocuğa sıfır tane gelmişti. Şimdi bakın bir sonraki soruda da diyor ki bana on özdeş kalem üç çocuğa, her çocuğa en az bir kalem verilmesi şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor. Hocam şimdi nasıl olacak? Şimdi özdeş nesneleri dağıtırken sen bana demedin mi ayraç metodunu kullan? Ama burada bana diyor ki her birine en az bir kalem gidecek. Baktım sıkıntı büyük. Ama her birinde bir tane kalemi olması gerekiyor. Al kardeşim sen bir kalem. Al kardeşim sen bir kalem. Al kardeşim sen bir kalem diyerek ben her birine birer tane dağıtıyorum. Birer tane dağıttım. Birer tane dağıtınca artık herkesin bir tane kalemi oldu mu garanti? Oldu. Artık benim elimde ne oldu? yedi tane kalem kaldı. Bu yedi tane kalemi artık gönül rahatlığıyla üç çocuğa dağıtabilirim ayraç metoduyla. Neden? Çünkü atıyorum ayraç metoduyla sıfır gelebiliyor ya bir çocuğa. Mesela şöyle yapalım. Şunu silelim, şöyle gelsin. Şu çocuğa sıfır tane geldi. Ama zaten ben ona baştan bir tane verdiğim için onun garanti ne olmuş oldu? Bir tane kalemi, en az bir tane kalemi olmuş oldu şeklinde düşünebiliriz. O zaman biz ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Kalan, önce her birine birer tane dağıttıktan sonra kalan yedi tane özdeş kalemi üç çocuğa dağıtmaya çalışıyoruz. O zaman yedi, iki de ayracımız var. dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel iki faktöriyel şeklinde işlem yapabiliriz. Yani sekiz çarpı dokuz bölü ikiden cevabımız kaç gelecektir? otuz altı gelecektir. Bakın bir sonraki sorumuzda diyor ki rakamları toplamı yedi olan üç basamaklı kaç tane sayı yazabilir? Aslında bunun da altında özdeş nesnelerin dağıtımı var. Nasıl yani hocam? Şimdi benim üç basamaklı sayım var. Ve benim elimde toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bir var. Hatta ben onları şöyle çentiklerini de yaparsam gerçekten bir olduğunu anlamış olursunuz. Ben yedi tane biri ne yapacağım? üç basamağa dağıtacak mıyım? Dağıtacağım. Yalnız bizim evin bir şımarık çocuğu var. O da kim arkadaşlar? Yüzler basamağı. Neden? Çünkü yüzler basamağı diyor ki benim diyor bir tane birim olmadan ben işlem yapamazsın sen diyor. Çünkü ben üç basamaklıyım diyor. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir tanesini buraya veriyoruz. Kaldı mı senin elinde altı tane bir? Artık altı tane biri sen gönül rahatlığıyla ne yapabilirsin? üç basamağa dağıtabilirsin. altı tane bir. iki tane. Bu arada ayraçlar da kendi aralarında özdeş. Onların yer değiştirmesi olursa problem çıkar. Tamam. O zaman ne yaptı? altı, iki de orada sekiz faktöriyel bölü altı faktöriyel iki faktöriyel. Yani kaç çıkacak? yedi çarpı sekiz bölü ikiden yirmi sekiz farklı şekilde üç basamaklı rakamları toplamı yedi olan sayı yazabilirmişiz. Tekrar söylüyorum. Buradaki yüzler basamağı şımarık çocuk. Neden? Orada benim bir tane en az birim olacak. Çünkü üç basamaklı olma şartım var. Tamam. Bakın bir sonraki soruda bana diyor ki rakamları toplamı beş olan altı basamaklı. Hiç fark etmez. Bu tip sorularda öğrencinin biraz daha fazla kafası karışıyor. Hatta biraz iddiayı büyüteyim. altı basamaklıydı mesela dokuz basamaklı yapayım.
Hocam zaten rakamları toplamı beş. E aralarda sıfırlar var be evladım. Değil mi? O zaman yalnız biz ne yapıyoruz? üç, altı, dokuz basamak yapıyoruz ya. O zaman bu hangi basamak oluyor? yüz milyonlar basamağı mı oluyor? yüz milyonlar basamağı oluyor. yüz milyonlar basamağı şımarık. Çünkü orada bir tane en az bir olmalı. Neden? Çünkü dokuz basamaklı. He, o zaman biz bir tane bir yazdık. Kime? yüz milyonlar basamağına. Artık benim kaç tane birim kaldı? dört tane birim kaldı. Peki ben bunu kaça dağıtacağım? dokuz basamağa dağıtacağım. Peki dokuza bölmek için kaç kere kesmek lazım? sekiz kere kesmek lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere kestim. Yani sekiz tane ayracım oldu. sekiz, dört daha on iki faktöriyel bölü sekiz faktöriyel dört faktöriyel diyebiliriz sorumuzun çözümü için. Artık onun sonucu kaçsa onu da bilahare siz hesaplarsınız. Şimdiki sorumuzda bize diyor ki A artı B artı C'nin altıncı kuvvetin açılımında kaç terim vardır diyor. Şimdi binom açılımında üç terimlerin açılımı müfredatımızda yok. Sadece iki terimlerin açılımı var ama ben e, matematik işliyoruz sonuçta. Bilgimiz artsın, ufkumuz genişlesin, yorum gücümüz artsın. E, ayraç metodunu farklı uygulamalarda nasıl kullanabiliyoruz onu görebilmek adına pratik çözümlerin içerisine dahil ettim. Bu arada binomla ilgili bir sıkıntın varsa yakın tarihte çektiğim bir binom konu anlatımı var yirmi üç yirmi dört dakikalık. Onu da izleyip konu açığını ne yapabilirsin, eksiğini kapatabilirsin. Hadi gel bakalım şu soruya şimdi. Şimdi diyor ki bana üç terimlinin altıncı kuvvetin açılımında kaç terim vardır? Normalde binomdaki mantık şudur. Biz buradaki altıyı buradaki üç arkadaşa kuvvet olarak dağıtırız. Nasıl yani? Mesela bunun açılımını yaptığında A kare B küp C diye bir terim gelir. Mesela A B kare C küp diye bir terim gelir. Mesela bir sürü bu şekilde terim gelecek. İşte ne gelecek? A kare B kare C kare diye bir terim vardır bunun. Ya da işte A küp B C kare diye bir terim vardır. Ya da mesela A'lı terim yoktur. A üzeri sıfır, B üzeri iki, C üzeri dörtlü bir terim vardır. Gördüğünüz gibi her terimin nesi arkadaşlar? Kuvvetleri toplamı, değil mi? Bunun kuvvetleri toplamı kaç geliyor? altı geliyor. Bunun kuvvetleri toplamı kaç geliyor? altı geliyor. O zaman biz altı tane biri ne yapıyoruz arkadaşlar? üçe bölüyoruz. üçe bölmek için yine aynı mantık. Biraz önce kullandığımız gibi iki tane ayraç kullanacağız. O zaman toplam sekiz tane nesnemiz var. altısı kendi arasında özdeş. İkisi de kendi arasında özdeş. yedi çarpı sekiz bölü ikiden yirmi sekiz tane terim vardır diyebiliriz sorumuzun cevabı için. Yani kaç farklı şekilde A, B, C'nin kuvvetleri değişik değişik yazılabilir? yirmi sekiz farklı şekilde yazılabilir. O zaman doğal olarak da benim yirmi sekiz tane neyim olacaktır? Terimim olacaktır. Bak şimdi bir sonraki soruda bize diyor ki A, B, C sıfırdan farklı tam sayılar. Tamam. Mutlak değer A artı mutlak değer B artı mutlak değer C on olacak şekilde kaç tane A, B, C sıralı üçlüsü vardır demiş. Aslında mantık aynı ama burada bir problem var. Bir de aynı zamanda bunun içerisinde birazcık da permütasyon var. Sert bir soru aynı zamanda. Şimdi sıfırdan farklı tam sayılar dediğine göre bir kere A'da, B'de, C'de garanti olarak bir olacak.
O zaman ben şu on tane birin üç tanesini birer tane dağıtıyorum. Kesin olacak onlar. Doğru mu? O zaman üç tane biri dağıttım mı? Yani üç tane bir dağıttık. üç tane bir dağıttık. Sonra benim elimde ne kaldı güzel kardeşim? yedi tane bir kaldı mı? yedi tane bir kaldı. Şimdi ben yedi tane biri ne yapacağım? üçe böleceğim. Daha bak mutlak değer kısmına gelmedim. Önce ben toplamlarının on olmasını istiyorum. Ama sıfırdan farklı olmasını istediği için her birine bir vererek ne yaptım? O olayı ortadan kaldırdım. Yani şu mutlak değer A'da bir olsun, mutlak değer B'de bir olsun, mutlak değer C'de bir olsun en az. Ve böylece ne yaptık? Olayı ortadan kaldırdık. Benden istediği sıfırdan farklı kavramını. Şimdi benim elimde ne kaldı? yedi tane bir kaldı. Doğru mu? Ben bunu üçe böleceğime göre iki ayraç kullanacağım. O zaman dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel iki faktöriyel ile farklı şekilde dağıtabilirim. Dedikten sonra sorunun sıkıntısı şimdi başlıyor. Ya da kafanızdaki soruyu şimdi aydınlatacağım. Şimdi buradaki A sayısı hocam eksi iki de olabilir, iki de olabilir. B sayısı eksi üç de olabilir, üç de olabilir dediğimiz için her birinin kaç durumu var? iki durumu var. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Çünkü sıfırdan farklı tam sayılar demişim. Pozitif falan dememişim. O zaman biz ne diyeceğiz? dokuzun ikilisi kaç yapıyor? sekiz, dokuz, otuz altı yapıyor. otuz altı çarpı iki, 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 sekiz. Yani iki yüz kırk, iki yüz seksen sekiz tane sıralı üçlü ne yapabilirmişiz? Oluşturabilirmişiz. Geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi bize diyor ki on tane, bu da çok sert bir soru, bilginiz olsun. on tane özdeş mavi, on iki tane özdeş kırmızı, yirmi tane özdeş beyaz gülü olan çiçekçiden yedi gülü bulunan aranjman kaç farklı şekilde yaptırılabilir? Biz şimdi yedi tane ne yaptıracağız? Şimdi hazır anneler günü de geliyor. Hazırlıklı da olalım. Tamam mı? on tane özdeş mavi, on iki tane özdeş kırmızı ve yirmi tane özdeş beyaz gül içerisinden seçimler yapacağız. Toplam kaç tane seçeceğiz? yedi tane seçeceğiz. Peki nasıl seçeriz? Bak problem şurada. Sen özdeş nesnelerden seçemezsin. Bak net kafana yaz bunu. Beni deli etme. Özdeş nesnelerden seçemezsin. Nasıl yani? Mesela dört özdeş mavi kalem içinden bir kalem kaç farklı şekilde seçilebilir? bir. Peki dört mavi altı sarı kalem içinden, tamam mı? İki kalem kaç farklı şekilde seçilebilir dediğinde sen ya mavi mavi seçersin, ya mavi sarı seçersin, ya da sarı sarı seçersin. Yani toplam kaç durum oldu? üç durum oldu. Bakın özdeş nesnelerden seçme olmaz. Özdeş nesnelerden sen alırsın. Tamam mı? Bu ayrı dip bir nottur ve bir mutlaka bilmeniz gerekir arkadaşlar. O yüzden şimdi bana ne diyor? on özdeş mavi, on iki özdeş kırmızı, yirmi özdeş beyaz gül içinden ben yedi tane gül alacak mıyım? Seçecek miyim? Seçeceğim. Peki ben bunu nasıl yapayım? Bak şöyle düşünelim. Mavi, kırmızı ve beyaz. O zaman ben yediyi üçe böleyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane alacağım ya, üçe böleceğim. O zaman şöyle iki tane ayraç kullandım. Maviden iki tane aldım. Kırmızıdan dört tane aldım. Beyazdan bir tane aldım. Çünkü senin yedi tane ne yapacaksın? Seçeceksin ama bunları kendi aralarında sıralaması olmayacak. Özdeş nesnelerde öyle bir şey olmaz. Seçeceksin sadece. Alıyorsun. Yani seçme kavramı özdeş nesnelerde olmuyor. Direkt alıyorsun. O zaman ben alma işini nasıl gerçekleştireceğim? iki tane mavi alacağım. dört tane kırmızı alacağım. Bir tane de beyaz alacağım. Ya da atıyorum şunu sildim. Mavi hiç almayacağım. altı tane kırmızı alacağım. Bir tane beyaz alacağım. Mantığıyla. O zaman ne yapıyoruz? yedi tane orada. iki tane de ayracımız var. dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel iki faktöriyel ile sekiz çarpı dokuz bölü iki. Cevabımız kaç gelir? otuz altı gelir. otuz altı farklı şekilde ne yapabilirmişiz? Anneler gününde aranjman yaptırabilirmişiz arkadaşlar. Tamam. Bugünkü pratiğimizde ayraç metodunu işledik. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.